Diyarbakır'da on iki gün önce kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın arama çalışmaları jandarma ve AFAD ekipleri tarafından sürdürülürken bugün ilk kez komandolar da araziye indi. Komandolar arazide ve mısır tarlalarında yaptıkları çalışmalarda buldukları elbise ve bez parçalarını delil olarak alıp incelenmek üzere Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'na gönderdi. Çember iyice daralıyor. Kayıp Narin Güran olayında muhtar amca S G gözaltına alınmıştı ve arabadan çıkan D N A ile Narin'in D N A'sı eşleşmişti ve amcanın telefon kayıtlarını özel bir program ile sildiği ortaya çıkmıştı. Şimdi ise amcanın yaptıkları şoke etti. Minik Narin'in son görüldüğü andan itibaren amca on beş dakika sonra köyden ayrıldığı iddia edildi. Diyarbakır'da on iki gün önce kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın gözaltına alınan amcasıyla ilgili yeni bir detay daha ortaya çıktı. Telefonundaki özel bir uygulamayla tüm mesajları ve arama kayıtlarını sildiği belirlenen amcanın Narin'in son görüldüğü andan on beş dakika sonra köyden ayrıldığı iddia edildi. Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos'tan bu yana kayıp olan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın izine henüz rastlanılmazken amcası Kırsal Tavşantepe Mahallesi muhtarı S G gözaltına alınmıştı. Yapılan incelemede otomobilinde Narin'in D N A'sı tespit edilen amcanın telefon kayıtlarını da sildiği tespit edilmişti. Amca ile ilgili ortaya atılan yeni iddia ise büyük ses getirdi. S G'nin Narin'in son görüldüğü andan itibaren on beş dakika sonra köyden ayrıldığı belirlendi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yirmi bir Ağustos'ta kayıplara karışan Narin Güran o tarihten itibaren adeta sırra kadem bastı. Günlerdir devam eden arama çalışmalarından şu ana kadar bir sonuç çıkmadı. Küçük kızı bulmak için her ihtimali değerlendiren ekipler Narin'in amcası olan Tavşantepe Mahalle Muhtarı S G'yi gözaltına almıştı. Amca S G'nin Narin'in kaybolmasının ardından telefonuna bir saat boyunca kapalı olduğu ve bu nedenle gözaltına alındığı öğrenilirken dikkat çeken bir detay ortaya çıktı. Halk T V'de yer alan habere göre amca S G'nin telefonundan tüm mesaj ve arama kayıtlarını silmek için özel bir uygulama kullandığı tespit edildi. Narin'in anne ve babasından alınan D N A örneklerinin şüpheliyle karşılaştırılmasından çıkan sonuçlar beklenirken yeni bir gelişme yaşandı. Amcaya ait aracın koltuğunda bulunan D N A ile Narin Güran'ın kıyafetleri ve battaniyesinden alınan D N A örneği aynı çıktı. D V Türkçe'den Alican Uludağ'ın haberine göre amcanın Narin'in son görüldüğü andan itibaren on beş dakika sonra köyden ayrıldığı belirlendi. Sosyal medyada ise bazı yorumlar öne çıktı. Gelen bazı yorumlarda ise akraba eşittir akbaba, görmemesi gereken bir şey görmüş olabilir, günahını almayayım ama umarım hala yaşıyordur gibi, bu iş amcayla sınırlı değil altından birçok şey çıkacak gibi birçok yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.